Merhaba, programa hoş geldiniz. Birkaç gündür seyrek program yaptım. Söylemiştim Fethi Manite'den dolayı. Bugünden itibaren daha sık ve eskisinden bile daha çok program yapmaya çalışacağım. Günde iki tane, bir sabah bir akşam yapmaya çalışacağım. Hem konular çok birikti hem tekrar eski tartışmalara döndük diye düşünüyorum. Eski tartışmalar birkaç şey aydınlanmadan Türkiye'nin demokrasi mücadelesi, Türkiye'nin derin devletle ilişkisi, Türkiye'nin MİT derin devlet ilişkisi bitmez diye düşünüyorum. Birkaç şeyin hesaplaşmasını yapmadan, tam olarak neden olduğunu çözmeden Türkiye'de derin devletin nasıl bir şey olduğunu anlayamayız diye düşünüyorum. Hatta sonradan Türkiye'de derin devletin neden sivilleşmek istediğini, sivilleşmenin olabilip olup olamayacağını da anlatacağım arka arkaya birkaç programda. Derin devletin nasıl bir şey olduğunu çözümlemek için çok eskilere gitmek lazım. Tan matbaasının yıkım, yakılmasına gitmek lazım mesela. Zekeriya Sertel'le Sabiha Sertel'in gazetesinin neden yakıldığını, matbaanın neden yakıldığını, burada iktidarın, derin devletle bütünleşmiş iktidarın payının ne olduğunu çözmek lazım. Zekeriya Sertel ve eşi Sabiha Hanım neden Rusya'ya gitmek zorunda kaldılar? Neden hemen hemen bütün ömürlerini orada geçirdiler? Bunu çözmek lazım. Bunu itiraf etmeleri lazım birileri. Diyeceksiniz ki o tarihteki insanlar, yapanlar, edenler öldü. Ama tarihin bir takım gizli yerlerinde bunlar arşivde duruyor. Bunlar durup dururken olmadı. Yani hep söylüyorum, iki şey çok önemli. Bir tanesi altı yedi Eylül'ü, işte derin devletin önemli bir şeyiydi. Özel Harp Dairesi olarak biz yaptık ama ne güzel de başardık değil mi diyen bir orgeneral. Bir de on iki Eylül Bedrettin Demirel, işte bir yıl daha erken yapacaktık ama halkı inandırmak için biraz daha gerçekçi olması lazımdı. Sağdan soldan daha fazla gencin ölmesi gerekiyordu açıklaması. Ama önemli iki kişinin öldürülmesinin nedenleri tam olarak devlet tarafından ya da derin devlet tarafından ya da hep söylediğim gibi derinleştirilmiş devlet tarafından açıklanmalı. Bunlardan bir tanesi Sabahattin Ali, bir tanesi e, Uğur Mumcu. Bugünlerde MİT'le, e, MİT'te çalışan gazeteciler çok konuşuluyor. Gazeteciler MİT'te mi çalışıyor yoksa MİT'in kullandığı gazeteciler mi var? Önce MİT'i ele almak lazım diye düşünüyorum. MİT tek başına e, bir siyasi görüşü savunan, onu içinde barındıran bir ekip değil. Öyle olması da mümkün değil. C I A de öyle değil. İşte C I A'nin Orta Doğu bölümünde çalışanlar, o görüşleri çok iyi bilenler. Savunsalar ya da savunmasalar, ama bir kısmı da savunan insanlar. Çünkü Sonuçta o örgütlerin içine giriyorsunuz. O yüzden en azından savunmasanız bile bilgileri çok iyi bilmeniz gerekiyor. O bilgileri öğrendikçe bazıları o gruplarla, yani C I A'nın içindeki insanlar, diyelim ki Talabani'yle, diyelim ki Usame Bin Laden gruplarından bir anlamda bütünleşiyor da sonradan bazıları satıyor, bazıları satmadığı için öldürülüyor. Bunun dışında başka insanlar var. Yani MİT ya da C I A'de çalışmasına gerekmiyor. O gruplar birbirlerini kullanıyorlar. Şimdi gazetecilikte MİT e, mutlaka var. E, bunlar genç yaşta bir teklifle geliyorlar size. O teklifi sizin nasıl değerlendirip değerlendirmediğiniz önemli. E, şunu söyleyebilirim. E, benim başıma gelen MİT miydi değil miydi tam çözemiyorum ama yani MİT'in başlangıcı da olabilir. Adliye muhabirliği yaptığım dönemde işte Halkın Kurtuluş Örgütü bir gemi kaçırma olayı vardı. Artık e, Kahramanmaraş olaylarından dolayı e, birçok ilde sıkı yönetim ilan edilmişti. Sıkı yönetim mahkemeleri daha kurulmamıştı ama adliyede siyasi davalar çok ciddi ve kalabalık bir şekilde görülmeye başlanmıştı. O ilk davalarından bir tanesi, bir tanesi Halkın Kurtuluşu'nun gemi kaçırma olayıydı. Adliye polisi diye bir polis vardır ama bizim anladığımız anlamda bir adliye polisi değil. Yani adli olayları araştıran polis değil. Bu Türkiye'nin en büyük eksikliğidir. Ee, o anlamda adli polis yoktur. Adliyeyi korumakla görevli polisler vardır. Bunlardan bir tanesi çok sevdiğim bir insandı. Polder'in İstanbul'da önemli insanlarından bir tanesiydi. Diğerleri çok fazla siyasi görüşleri olmayan kişilerdi ama bunlardan bir tane daha vardı. O bir gün bana geldi. O Polder'li polisten sohbet ediyoruz. Dedi ki ne kadar maaş alıyorsun? Ne yapacaksın dedim. Ya dedi çok fazla maaş aldığını sanmıyorum. Bizim dedi böyle bir şeyimiz yok, ekibimiz yok. Bir polis dergisi var. Adli haberleri bize haber olarak verirsen işte haber başına neredeyse bir aylık kadar para veririz sana. Bunu söylediği zaman dört yıllık adliye muhabiriydim. dört yıldır o polis de oradaydı. Niye daha önce teklif etmedi de o dönemde etti? Çünkü sıkı yönetim mahkemeleri yerine sivil mahkemelerde siyasi olaylar yavaş yavaş görüşülmeye başlanmıştı ve benim o sol ekibi yakinen tanıdığımı biliyordu. Ona göre benden bilgiler alacaktı. Dedim ya sen benim kim olduğumu unuttun galiba. Yani e, dünya görüşümü unuttun, kim olduğumu unuttun falan filan. Tabii o polis dergisinden yavaş yavaş bilgiler almak için soldan beni MİT'e doğru mu götürdü bilemiyorum. Ama bunu tabii gazeteciliğin başında yapıyorlar. Yani kırk kırk beş yaşlarına geldiğinizde böyle bir teklif almıyorsunuz. Bunu yirmili yaşlarda, yirmi, yirmili, yirmi beşli yaşlar arasında alıyorsunuz. Askeriyede de MİT'in elemanları, kim elemanları bu şekilde seçilir. Nedir onlar? İşte ya Er Erbaş gibi gittiğinizde orada kendinizi hafif milliyetçi gibi belirttiğinizde ya da başka bir görüşten belirttiğinizde er ya da asteğmen olarak oradan size teklif gelir. Bir sürü MİT elemanıyla e, görüştüm. Çoğuna gelen teklif e, asteğmenken Ya da askerken gelen teklif üzerine gidiyor. Şimdi bir de bu gazetecilere gelen MİT teklifi dışında MİT'ten aynı görüşteki e, insanlarla ara sıra haberleşirsiniz. MİT size bu bilgileri verir. MİT çünkü dediğim gibi tek görüşe sahip bir e, örgüt değil. Çünkü her örgütün içine e, eleman sokmak gerektiğinden işte Kemalisti de vardır, dincisi de vardır, dindarı da vardır, ülkücüsü de vardır falan filan. Ben hep şuna inandım. Uğur Mumcu'nun gazeteciliği çok önemli bir gazetecilik. Uğur Mumcu hiçbir zaman MİT'in görevli bir elemanı olmadı. Ama ben Uğur Mumcu'nun bu gazetecilik başarısında MİT'in bir kanadından çok ciddi bilgiler aldığına eminim. Yani eminim derken tabii gazeteci duygu, duygusuyla söylüyorum bunu. Çünkü Uğur Mumcu bir takım o dönemde kaçakçılıkları, işte Abdi İpekçi'nin öldürülmesi, Papa'nın vurulması, Ağaca olayını falan filan hepsini kitaplaştırırken silah kaçakçılığı ve uyuşturucu kaçakçılığı üzerine de bilgiler aldı. Burada bundan neden e, eminim diyorum? Çünkü bir gazeteci olarak bütün bunların araştırmalarını yapabilirsiniz. Ben de Derin Devlet'in on beş Temmuz darbesi üzerine çok detaylı yazılar yazdım. Bir sürü insanla konuştum, görüştüm. Bunların bazıları aleni görüştüm, bazıları saksı, saklı kaldı bende. Bir gazeteci olarak istediğiniz kadar başarılı bir gazeteci olun. Mesela uyuşturucu kaçakçılığındaki bir kişinin, önemli bir kişinin yurt dışındaki banka hesap numarasına kadar öğrenemezsiniz. Öğrenirsiniz. Nasıl öğrenirsiniz? MİT'in o ekibe karşı olan tarafı sizi, size bu bilgiyi sızdırdığı zaman öğrenirsiniz. İşte Kemalist, Cumhuriyetçi, demokrasi yerine Cumhuriyeti öğrenmiş bir kesimden bunu öğrenirsiniz. İşte Uğur Mumcu'nun neden öldürüldüğü hep böyle e, sırmış gibi ya da kimler tarafından öldürüldüğü sırmış gibi dururken işte İran suçlandı, işte şu dinci ekip, şu grup yapmış olabilir diye çok tartışıldı. Ben bu e, ekibin e, direkt e, MİT ve derin devlet bağlantılı, bu cinayetin derin devlet bağlantılı olduğuna inanıyorum. Çünkü e, Uğur Mumcu'ya giden bilgiler artık bir gazetecinin alacağı, alabileceği bilgilerin üstüne çıkmaya başladı. Yani Uğur Mumcu çok önemli yazılar yazarken, çok önemli kitaplar yaz- yazarken artık derin devlet için bir tehlike olmaya başladı. Bu şu anlama geliyor. Derin devletin içindeki ve MİT'in içindeki bir grup Uğur Mumcu'nun bunları yapmasını isterken bir grup kendisinin deşifre olacağından korktuğu için böyle bir şeye girişti diye düşünüyorum. Yapan, e, cinayeti işleyen kişi ya da grup çok önemli değil burada. Sabahattin Ali'de de Uğur Mumcu'da da ya da Abdi İpekçi'de de öldüren kişilerin kimlikleri çok önemli değil. Bunu neden çok rahat söylüyorum? Ee, Uğur Mumcu'nun ve Sabahattin Ali'nin katillerinden yüz yüze gelmedim ama Abdi İpekçi'nin katiliyle yüz yüze bütün duruşmalarında, kaçana kadar ki bütün duruşmalarında yüz yüze geldim. Şöyle söyleyeyim, Mehmet Ali Ağca zeki bir adam mı? Evet, zeki bir adam ama tek başına Mehmet Ali Ağca, Abdi İpekçi'nin Türkiye'deki kendi istedikleri dünya görüşüne zararlı olup olabileceği, olup olmayacağını anlayabilecek kapasitede bir adam mı? Hayır, kesinlikle değil. Öyle de olması gerekmiyor çünkü öyle ülkücülüğün tam olarak nasıl bir şey olduğunu kavramış birisi olsa ona Abdi İpekçi'yi öldürtemezsiniz. Burada ülkücüleri önemli bir noktaya koyuyorum anlamına söylemiyorum bunu. Bunu lümpen bir ya da şöyle açıklayayım. Bunu ülkücülerin içerisinde sempatizan ve lümpen birisine yaptırabilirsiniz. Ülkücülüğü ciddi bir şekilde benimsemiş, onu savunan birisine yaptıramazsınız. Şeye dikkat edin, öldüren kişilerin bildiklerimizi ya da yaralayan kişilerin bildiklerinizi söylüyor. Yaralayan diyorum çünkü e, Ahmet Emin Yalman'ı yaralayan Hüseyin Üzmez, anımsarsınız en son işte bir genç kıza tacizden hapse atılmıştı ve e, bir müddet sonra da yaşamını yitirdi. Ahmet Emin Yalman'ı vuran Hüseyin Üzmez'in konuşmalarını anımsayanlarınız varsa şöyle bir gözünüzde canlandırın. Bir bilgi sahibi bir gazeteci midir yoksa öyle lümpen tarzında konuşan birisi midir? Geldiği taciz noktasından nasıl bir kişi olduğunu anlıyoruz zaten. O yüzden e, Uğur Mumcu'nun, Sabahattin Ali'nin, Abdi İpekçi'nin ve buna benzer kişilerin öldürülmesinde bu tip kişiler var. Ve bunlar hep Sabahattin Ali'yi ayırabiliriz orada. Marko Paşa'nın Aziz Nesin'den, Rıfat Ilgaz'dan çıkarttıkları Marko Paşa'nın Türkiye'deki okur kitleyi ciddi bir şekilde sarstığı, gazetelerin tirajını geçecek kadar etrafı rahatsız ettiği bir gerçek var ama Abdi İpekçi'de ve Uğur Mumcu'da aynı şey yok. Abdi İpekçi ve Uğur Mumcu'da derin devleti rahatsız edecek, işte darbeleri rahatsız edecek ciddi bilgiler var ve bunlar artık yavaş yavaş açıklanmaya başlamış ve en üst perdeye doğru gelmiş durumlar. O yüzden bir sonraki programda, daha doğrusu bir sonraki programda bu sosyal ev, sosyal devlet programını yapacağım ama yarınki programda MİT ve gazetecileri, yani çok tartışıyoruz ya, Handan Fırat, Hande Fırat falan. Onları konuşacağım. Çok yazıldı, çizildi, konuşuldu. Onları anlatmaya çalışacağım. Daha doğrusu derin devleti savunan, derin devlet içerisindeki grupları savunan bir gazeteci kesimi oluşuyor. İşte e, bence e, Uğur Mumcu'yla Abdi İpekçi ve ona benzer gazetecileri, Çetin Emeç'i bu yeni gruptan ayıran özellik buydu. Onlar bilgi alıp kendi inandıkları doğrultuda bunları yayınlamakla mükelleftiler. Şimdikiler bir başka noktada. O başka noktayı bir dahaki programda anlatacağım. Evet, dediğim gibi bugün tartıştığımız e, MİT gazeteciler, derin devletçi gazeteciler, e, partilerle bütünleşmiş gazeteciler falan filan meselesi, biz o kişilerin hangi emirle ne şekilde öldürüldüğünü tam öğrenmeden devlet bir gün ya ben şu yanlışı yaptım, şu hatayı yaptım ama neden yaptım, şundan dolayı yaptım diye açıklamadan bu tartışmalar hep boşlukta kalacak diye düşünüyorum. O yüzden bir sürü insan e, şimdi gazetecilik yapanlardan derin devletin parçası gibi gözüken gazeteciler sanki aynıymış gibi biz Uğur Mumcu gazeteciliğine çok önem veriyoruz, ondan bunu yapıyoruz diyorlar. Halbuki hiçbir alakaları yok. Hiçbir bağlantıları yok. Şunu da söyleyeyim, Uğur Mumcu'yla hiçbir zaman siyasi olarak yan yana olmadım. Ama bu ayrı bir şey. Uğur Mumcu kendi inançları doğrultusunda iyi gazetecilik yapan çok önemli bir insandı. Abdi İpekçi için de aynı şeyi söyleyebilirim. Bunlar çok önemli iki gazeteciydi. Ve bunların öldürülme nedenleri, öldürülme emirleri açıklanmadan biz bu sürgit olayı yaşamaya devam edeceğiz. Birkaç program birden yapacağım. İşte bu şeyi de yapacağım mesela. Onu da anonsunu yapayım size. Özel bir derin devlet kurulmak isteniyor. Bunun neden olamayacağını anlatmaya çalışacağım. Evet, biraz iç karartıcı konular ama bugünlerde en çok konuşulması gereken, bir yerlerin zorlanması gereken konuların bunlar olduğuna inanıyorum. Evet, bir dahaki programda görüşmek üzere.